Dumanlı dağ börüsü, Dulkadir delisi Ulaşoğlu Salur Kazan, yüz bin düşmanı yok etti, yine de Alpim, Erim diyerek övünmedi. Salur Kazan bir gün ordusunu bırakıp tek başına ava çıktı. Karadağ'ın eteğinde yedi yerde meşale gibi yanan ışıklar gördü. Dağın tepesinden aşağıya yola koyuldu. Işıkların olduğu yere yaklaşınca tepe gibi bir cismi yatar gördü. Yedi yer evreni bir ejderhaya rast geldi. Yedi yerde meşale gibi yanan o ejderhanın gözleriymiş. Yedi yerde koyu koyu tütüp çıkan o ejderhanın ağzının salyasıymış. Kazan, uyurken öldürmek mertlik olmaz diye düşündü. Sadağından bir ok çıkardı, oku ejderhaya atıp uyandırdı. Uyanan ejderha ateş püskürttü, yerleri yaktı, bir nefes çekti, her şeyi sömürdü. Kazan Allah'a yalvardı. Ey Perverdigar, sen bana kurtuluş yolu göster, kuvvet ver dedi. Ejderha tekrar tekrar ateş püskürtüp yakmaya, nefes çekip yutmaya çalışsa da Kazan'ın canını alamadı. Sadağındaki seksen oku önüne döküp birbiri ardınca ejderhaya attı. Oklanan ejderhanın daha sömürecek hali kalmadı, can çekişmeye başladı. Kazan, kara çelik sağlam kılıcıyla ejderhanın yedi başını da kesip yere düşürdü. Dumanlı dağ börüsü Salur Kazan, yedi başlı ejderhayı ilk kavgasında öldürdü. Osman Sınav'dan Yalnız Kurt. Aslı kurttur, kurt yavrusu kurt olur.